LB652 One modeli cihazımız standby ışığında. Gördüğünüz gibi ışığı yanıp yanıp sönüyor. Bakın ışığımız yanıp yanıp sönüyor standby modunda. Işığımız yanıp yanıp sönüyor. Cihaz 55 LB652 One modeli. Cihazımızda anakart arızası var. Şimdi anakartını tamir edeceğim. 6 ay garanti vereceğim. İstanbul Avrupa Anadolu yakasında aynı gün içerisinde alıp 3 saat içerisinde yapıp teslim ediyoruz. Standby ışığı yanıp yanıp sönüyor. Cihazımız açılmıyor. Hiçbir şekilde görüntü yok. Gördüğünüz gibi standby ışığımız yanıyor. Şimdi cihazın tamirine geçiyorum. LG LB652 One modeli gördüğünüz gibi standby'da kalıyordu. Işığı yanıp yanıp sönüyordu. Standby sorunu çözüldü. Pırıl pırıl oldu. Anakartını tamir ettim. İstanbul Avrupa Anadolu yakasında aynı gün içinde alıp 3 saat içerisinde anakart tamirini yapıyoruz. 6 ay garanti veriyoruz. Gördüğünüz gibi cihaz standby'da kalıyordu. Hiçbir şekilde cihaz açmıyordu. Işık yanıp yanıp sönüyordu. Pırıl pırıl oldu. Her şeyi çalışıyor. Aynı gün hizmet vermekteyiz. 26 yıldır sizinleyiz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. LG 55 LB652 One modeli.